Rüyada mercimek görmek. Rüyada mercimek görmek kederle yorumlanır. Bazı yorumculara göre de rızık ve helal mal ile tabir edilir. Bazı yorumcular mercimek, Hz. İbrahim peygamberin devamlı yediği bir gıda olduğu için mercimek rüyasını çok iyi kabul etmişlerdir. Bununla beraber bazı yorumcular mercimek rüyasını değişik şekillerde yorumlamışlardır. Ünlü yorumcu Kirmani rüyada mercimek görmeyi pek iyi saymamıştır. Çünkü Musa peygamberin kavmi mercimek istemişlerdir ve Cenab-ı Hak onları azarlamıştır. Bununla beraber rüyasında mercimek yediğini görmek genellikle hastalar için şifa bulmaya veya şifa bulacağına ve selamete çıkacağına işaretle yorumlanmıştır. Rüyada kuru ya da taze mercimek yediğini görmek hastalıktan şifadır ve korkulardan kurtuluş ve emniyettir şeklinde yorumlamışlardır.